Multimedya dünyasından merhabalar. Bugünkü konuğumuz Toyota Corolla 2020 model. Bu araca MyNavin marka 8 çekirdek, 2 GB RAM, 16 GB hafızalı QLED ekranlı cihazımızın uygulamasını yaptık. Cihaz uygulama yapılırken herhangi bir şekilde kesme biçme olayımız kesinlikle yok. Soketi soketine, vidası vidasına her şey orijinaliyle birebir aynı oluyor. Cihazımızda iki tane USB, onu torpidoya çıkartıyoruz. Onun dışında özellik olarak yine klasik radyo. Bu radyoda artı diğer orijinal cihaza göre bir tık daha kaliteli çekim gücü var. Onu da söyleyeyim çünkü genelde araç sahiplerinin en çok muzdarip olduğu olaylar OEM cihaz taktıktan sonra radyonun çekmemesi. Araçta bulunan direksiyon kumandası yine aynı şekilde orijinaliyle birebir uyumlu ve çalışıyor. Radyo dışında yine QLED ekran kalitesinde videolarınızı izleyebilirsiniz. Kaliteyi görüyorsunuz. Ses kalitesi DSP işlemci sayesinde daha kaliteli hale geliyor. Bu da bir artı oluyor cihazımızda. Yine cihazımızın ana ekranına gelelim. Videomuzu kapatalım. Ana ekranda araç bilgisi, Bluetooth müzik, Bluetooth sayesinde de telefon görüşmesini eller serbest bir şekilde yapabilirsiniz. Telefonunuzdaki müzikleri buradan rahatlıkla dinleyebilirsiniz. Yine rehberiniz ekranda görünür. Bu şekilde de görüşmenizi çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Araçta CarPlay özelliği de var. iPhone cihaz kullanıyorsanız kablosuz bir şekilde telefonunuzun içeriğini komple buradan rahatlıkla görebilirsiniz. Netflix yüklü cihazda. Play Store'dan istediğiniz programları veyahut da başka indirmek istediğiniz bütün uygulamaları rahatlıkla indirebilirsiniz. Yine YouTube ve Yandex navigasyon, çevrim içi çevrim dışı navigasyon kullanabilirsiniz. Sizin kendi kullandığınız bir navigasyon uygulaması varsa onu da dediğim gibi uygulamalar Play Store'dan indirebilirsiniz. Başka anlatmak istediğimiz özellik geri vites, geri görüş kamerası. Çok kaliteli bir şekilde geri görüş kamerası. Şu anda hava karanlık. Ankara'da saat 6 ve arkayı çok net bir şekilde gösteriyor. Bugünlük bu kadar. Herkese iyi günler diliyorum.